on dördünde inşallah, inşallah iki şey olacak, iki şey olacak. Birisi on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, diğer de on dört akşamı, on dört Mayıs akşamı, diğeri de Başbakan Meral olacak. Siz isterseniz olmaz mı? Siz isterseniz olmaz mı? Evet, bugün burada birlikte olmak, wow, çok güzel ya. Çoklar diye korkmadık, biz azız diye çekinmedik. Allah bin kere razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Evet, ama biz, biz çoğaldık. Biz çoğaldık. Biz bugün çokuz, çokuz. Çünkü hayatımda böyle bir seçime ilk defa gidiyoruz. Bakın, ben otuz yıldır aktif politika yapıyorum. Türkiye'de bu kadar uzun süre aktif politika yapan tek kadınım. Buna karşılık siyasi bir aileden geliyorum. elli yıllık bir hafızam var benim. Benim yaşımda olanlar bilir. Hayatımızın hiçbir döneminde bu kadar pis bir dil kullanılan, tehdit, hakaret. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Yok, biz sinirlenmeyeceğiz, biz sinirlenmeyeceğiz. Biz, biz oylarımızla gereğini yapacağız. Şimdi zaten amaç o. Tehdit, iftira, hakaret. Daha böyle bir şey görmedim. Şimdi bakın, bir seçime gidiyoruz biz ya. Bir seçim, seçmenin bayramıdır seçim. Seçmenin düğünüdür. Çünkü seçmen veli nimettir. Seçmenin karşısında bütün siyasetçi hazrolda durmalıdır. Seçmeni dinlemelidir, milletini dinlemelidir. Onun derdini anlamalıdır. O derde çözüm üretmelidir. Ondan sonra da o çözümler, o projeler üzerinden bir vizyon anlayışıyla rekabet etmelidir. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı artık kaybedeceğini anlayınca burayı şereflendiren değerli Giresunlu hemşerilerim hepimize Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız dedi, darbeci dedi, işgalci dedi. Ey Recep Bey, gel burayı gör. Bunlar Giresunlu. Bu kişiler Giresun'un kadınları, erkekleri, gençleri.
Sen, sen senelerdir, senelerdir ceketimi assam, şapkamı assam seçilirim, seçtiririm dedin. Onun için de Giresun'u ihmal ettin. Giresun'u gözden çıkardın. Fındığı Ferraro'ya peşkeş çektin, peşkeş. Fındık üreticisini terk ettin. Ve ve yabancıların, uluslararası şirketlerin eline teslim ettin. Şimdi dönmüşün, çıkmışın diyorsun ki yerli ve milli benim, burayı şereflendirenler işgalci. Hadi oradan be, hadi oradan be. Nereniz yerli, nereniz milli? Şimdi efendim, ambulans mı lazım? Sağ olasınız. Şimdi kadınların başına gelen, efendim kızım, alabilirsiniz tabii ki. Alın çocuklar. Yani sandalyeden kaldırılabilir mi bilmiyorum. Alıverin. Ambulans söyledim. Ambulans isteniyor. Evet. Şimdi ya bana bakın. Azıcık beni trollemeyin. Şu kalabalığın tadını çıkaralım. Onu gösterelim. Ya trollemeyin beni. Allah Allah. Bu çocuğu alın arkadaşlar. Bu çocuğu şuraya alıverin. Hayır hayır, onu kaldırabilir misiniz? Peki. Ya ben gideyim alayım geleyim. Tamam, istediğiniz o herhalde. Hayret bir şeysiniz be. Şimdi bakın, böyle bir pis dille hiç seçime gitmedik. Kadınlara sürtük dendi bu ülkede. Kadınlara düşük dendi. Çürük dendi bu ülkede. Çıt çıkmadı. En son Sayın Erdoğan'ın, Recep Bey'in İstanbul'daki İstanbul'daki mitinginde bir pankart var. Sayın Kılıçdaroğlu için deniliyor. Diyor ki karı gibi mutfakta duracağına arı gibi çalışan lider isteriz. Ayıptır, günahtır, ayıptır. Her birinizi bir ana doğurdu be sizin. Her birinizi bir anne doğurdu. Ayıp, ayıp. Bu ahlaksızlıktır. Bir Allah'ın kulu da o pankartı indirmedi. Hem bizler çocuklarımıza baktık, hem ailemize baktık, hem tarlada çalıştık, hem işte çalıştık, hem evde çalıştık. Üstüne erkeklere hakaret etmek için biz kullanıyoruz. Neymiş adımız? Karıymış. Hadi oradan be, hadi oradan be. Keşke siz birer karı olabilseniz. Keşke birer karı olabilseniz.
Kafayı yedi bunlar. Kafayı yedi. Bakın birisi çıkmış diyor ki biz kazanırsak erkeklerle erkekleri evlendirecekmişiz. O bitmedi, bitmedi. Biz kazanırsak erkeklerle hayvanların evliliğini serbest bırakacakmışız. Bunlar gerçekten, gerçekten kafayı yediler. Psikiyatristlerin, psikiyatristlerin tedavisine muhtaçlar. Bakın on dört, on dört Mayıs günü Allah rızası için sizden rica ediyorum. Bu burayı şereflendiren değerli Giresunlu kardeşlerim, Allah rızası için sandığa gideceksiniz. Ailenizi, akrabalarınızı, dostlarınızı sandığa götüreceksiniz ve bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e vereceksiniz. Ve bu ucube sistemden, bu ucube sistemden hep beraber kurtulacağız. Bakın bir tanesi çıkmış diyor ki biz kazanırsak, biz kazanırsak şampanya patlatacakmışız. Onlar kazanırsa temiz alınlarıyla secdeye varacaklarmış. Hadi oradan be! Kul hakkına el uzattınız. Kul hakkına el uzattınız. Haramın dibine vardınız aman haramın dibine. Dolayısıyla her birinizin kapkara lekeler var. Kapkara lekeler var. Kul hakkına el uzatanın affı yok. Affı yok. seksen bir, seksen iki puan alan çocuklarımızı tayin etmediniz. elli iki puanla AK Parti'de dayısı olan, ayısı olan çocukları tayin ettiniz. Kul hakkıdır. dört dolar yani seksen lira olması gereken fındığı Ferrero'ya peşkeş çektiniz, peşkeş. Dolayısıyla, dolayısıyla Giresun'un kalkındırılması bizde. Giresun'un uluslararası doğa turizminin merkezi olabilmesi için her şartı var. Yeter ki yatırım yapılsın. Gençleri işsiz. Giresun'un ilçelerinden gençler Amerika'ya iltica etmek için Meksika'ya gidiyorlar. Geçen de de söylemiştim. O Meksika'da toplama kamplarında şu anda o çocuklar. Ayıptır ayıp. Böyle güzel bir şehrin gencinin Meksika'da toplama kampına girmeyi göze alarak iltica etmek için bu ülkeden, bu güzel şehirden gitmesi sizin ayıbınızdır, ayıp. Recep Bey, neyle övünüyorsun? Ama on dört Mayıs akşamı kendisini ve arkadaşlarını emekli edeceğiz inşallah. Ve, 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 ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu da on üçüncü Cumhurbaşkanımız olarak on üçüncü Cumhurbaşkanımız olarak inşallah Çankaya'ya götüreceğiz. Bir şey daha var. Şimdi bakın. Bu Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı da çıktı, dedi ki bedenlerine mermi girecek. Ya böyle bir seçime gidiyoruz. Bedenimize mermi. Muhterem, ecel ne bir nefes evvel ne bir nefes sonradır. Allah senin gibileri vesile kılacaksa can baş üstünedir. Demek ki Sinan böyle katledildi. Demek ki Sinan Ateş böyle katledildi. Ve ve ayakkabı numaralarına kadar herkesin, herkesin kim olduğunu, ne olduğunu bilenler. Recep Bey, ne az, ne azmettireni ne katili yakaladınız. Bengisu'nun, Banu Çiçek'in babası gencecik bir akademisyen gidildi, Ankara'nın göbeğinde katledildi. Ortada bir şey yok. Bu başlı başına büyük bir ciddiyetsizliktir. Başlı başına büyük bir korkaklıktır. Başlı başına herkese yapılan bir tehdittir. Ama şart olsun, andolsun, yemin olsun, on beş Mayıs'tan itibaren Sinan'ı katledenlerin hem azmettirenler hem katledenlerin yakasına yapışılacak ve gereken hesap sorulacaktır. Şimdi dediler ki, il başkanımız dedi ki, Giresunluların istekleri var, onlara onları söyleyeceksin, söz vereceksin. Ben de bunu yapmak üzere karşınızdayım ama önce tarımla ilgili hemen hemen köy okullarını açacağız ve o okullara on bir bin köy okulunu hemen açacağız. yüz bin öğretmeni hemen tayin edeceğiz. Daha sonra yüz elli bin öğretmen daha tayin edeceğiz. Ziraat mühendisi ve veterinerleri o köylere tayin edeceğiz. Teknikerleri tayin edeceğiz. Tarımı canlandıracağız. yüz yıllık fındık bahçelerinin verimi düştü. Onların gençleştirilmesi için çiftçimizle el ele yapılan çalışmalarda onları biz üstleneceğiz ve sizin fındık bahçelerinizi gençleştireceğiz. İkincisi, ikincisi fındığı dört doların aşağısında asla fındığa bir fiyat verilmeyecek. Ferrero'nun elinde oyuncak olmaktan fındık çıkarılacak. Şimdi Bu arada bu orman vasfını yitirmiş ve bazı kardeşlerimizin tapulu malı olup elinizden gitmiş o yerlerle ilgili mera kanununu yeniden gözden geçirip tapulu malı olanların malının kendilerine iadesi sağlanacak. Onun ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Onun gereği yapılacak. Şimdi çok enteresan bir şey var. Dereli Şebin Karahisar yolu ve tüneli. Ya biraz evvel öğrendim. Meğer Giresun'da gençler arasında aşkın sembolüymüş. Bizim aşkımız bu yol gibi olacak. Yani hiç bitmeyecek diyormuşsunuz. Doğru mu? Vay be! Aşkın sembolü bu bitmeyen yolu bitirmek bize nasip olacak inşallah. Ha? Wow, çok teşekkür ederim. Bana bak, Recep Bey duymasın. Ha ha ha. Şimdi önümüzdeki pazar günü anneler günü aynı zamanda. He, ben bir anneyim. Çocuklarım var yanınızda gençler. Siz annesiniz. Özellikle kadınlardan bize yapılan bu hakaretlerin artık sona ermesi ve hesabının sorulması için ben kadınlardan bizzatihi ekstradan oy istiyorum. Yani bir oy Kemal'e, bir oy Meral'enin yanında aynı zamanda Meral'e kadınlardan, tabii Kemal'e zaten istiyoruz, oy istiyorum. Hangi siyasi partiden olursanız olun, oy istiyorum. Şimdi bu, bu pisliğin giderilmesi lazım. Bu, bu saçmalığın ortadan kalkması lazım. Bakın bu son seçimimiz. Bu bizim son seçimimiz. Yani parlamenter sistemi konuşacağımız son seçim. Ve bu seçimi kazandığımızda parlamenter sisteme geçeceğiz. Yargı serbest kalacak, bağımsız olacak, hukukun üstünlüğü, ifade, nefes alacak şu gençler, umutları yeniden yeşerecek ve sonuç itibariyle, sonuç itibariyle israf son bulacak, hakkaniyetsizlik ortadan kalkacak, harama el uzatmak ortadan kalkacak, hırsızlık, arsızlık, çalma, çaldırma işlemi bitecek. Şimdi bunun üzerine, bunun tersi olduğunda bir daha asla ve kat'a başkanlık sistemi üzerinden onun dışında bir şey konuşulamayacak bir seçim.
Gidecek. Buradan AK Partili ve M H P'li kardeşlerime sesleniyorum. En fazla AK Partili olan, en fazla Sayın Erdoğan'ı seven bütün kardeşlerime benim gerçekten samimi tavsiyem şudur. on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Sayın Kılıçdaroğlu'na oylarını istiyorum. İYİ Parti'ye oylarını istiyorum. Çünkü Sayın Erdoğan seçilse dahi bir daha beş sene sonra seçilemez. Ondan sonra bu ucube sistemin ortadan kalkması için herhangi bir konu söz konusu olamayacak ve yıllardır nefret ettiğimiz bu revanş sisteminin dibine inilecek. Artık sarılmamız lazım. Artık birbirimize, birbirimize elimizi kolumuzu uzatmamız lazım. Özellikle, özellikle Sayın Erdoğan'ı en çok sevenlerin bu sistemin değişmesi için Sayın Kılıçdaroğlu'na ve İYİ Parti'ye oy vermeleri gerekiyor. Bu sistemi götüremeyiz. Bakın Türkiye'de doktorlar kovuldu gittiler. Mühendisler var bak, mühendis, mimar, şehir plancı elli bin atama demişim. Şimdi o kadar çok ki, o kadar çok ki Tarım Meslek Lisesi memleket meselesi diyorsunuz beş bin atama. Hakkı yenen kaymakam adaylarının durumu ne olacak? Demokrat milliyetçi, ah onu da okumuş oldum. Kalkınmacı lideri hoş geldiniz diyor, sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi bütün bunlar bakın Beşli çete devri sona erecek son dört gün. Ay eyvallah, eyvallah. Söylemeye çalıştığım şey şu. Asıl dertler bunlar. Ama ne yapılıyor? Kitapsız, Allahsız, dinsiz, imansız. Ben yedi yaşından beri beş vakit namaz kılan bir insanım. Şimdi Allah kabul etsin inşallah. Başka bir şey için söylüyorum. Benim herhangi bir kardeşim için dinsiz, imansız, kitapsız, Allahsız demem şirktir, şirk. Sayın Erdoğan ve arkadaşları şu anda şirkteler. Şirkteler. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen herkes Müslümandır. Günah başka bir şey, Müslüman başka bir şey. Siz döndürüp de burayı şereflendirenlere Allahsız, kitapsız, imansız, dinsiz derseniz şirk yaparsınız, şirke, şirk koşarsınız, şirk koşarsınız. Dolayısıyla Türkiye'nin ipi koptu. Bu arkadaşların kafa gitti. Bak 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 daha fren tutmuyor diyor. Aynen öyle.
Dolayısıyla, dolayısıyla Giresun'da bugün görüyorum ki bir karar var. Bir irade var, milletin iradesi var. Milletin kararı var. Kadınların, gençlerin kararı var. Bu iş bitmiş. Allah bin kere razı olsun. Bugün buradasınız. Burayı şereflendirdiniz. Bu bir vebaldir. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Beni ve beni ve arkadaşlarımı, Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cenab-ı Hak hem kendi huzurunda hem sizin karşınızda inşallah mahcup etmesin. Evet. Şimdi bakın. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan en kısa yol olan Giresun Şebinkarahisar ve Şebinkarahisar Suşehri yolunu uluslararası standartlarda yakın sürede tamamlayacaksınız diye bizim <laughs> ilçe başkanı, il başkanı bana söyledi. Ben de burada okudum, söz verdim. Tamam mı? Yarın bu işler olmadığı zaman hesabını sorarsınız. Ama en önemlisi istihdam yaratacağız. En önemlisi fındığı, en önemlisi fındığı Ferraro'lara, oralara, buralara peşkeş çekmeyeceğiz. seksen iki puan alanların <laughs> ihmal edildiği, hakkının yendiği, elli iki puanların tayin edildiği bir sistem ortadan kalkacak. Mülakat ortadan kalkacak ve inşallah gençlerimizi işsiz bırakmayacağız. Daha önemli bir şey var. Ev kadınlarımıza, ihtiyacı olan ev kadınlarımıza, gençlerimize, on sekiz yirmi altı yaş grubundaki gençlerimize hiçbir şart aramadan iki bin beş yüz lira aylık maaş ödeyeceğiz. Çünkü, çünkü ev kadınlarımız en fazla çalışanlar, en fazla çalışanlardandır ve inşallah tarımdaki girdileri en başta sübvanse edeceğiz. Borçlarınızı bir yıl öteleyeceğiz. Bir sene sadece faiz ödeyeceksiniz. Beş yıl boyunca da ana parayı ödeyeceksiniz. Tarıma dair çok önemli kararlarımız var. Çünkü pandemide gördük ki gıda beka meselesiymiş. Gıda güvenliği her şeyin üstündeymiş. Çok çalıştık, çok iyi hazırlandık ve geliyoruz. Ama en önemlisi çalmayacağız, çaldırmayacağız, harama el uzatmayacağız, kul hakkına el uzatmayacağız inşallah. Ve enteresan bir şey söyleyeyim. Bu milleti, bu milleti işgalci görenler, bu millete hakaret edenler on dört Mayıs akşamı Hatta'ya gidecekler. Millet iradesinin ne olduğunu görecekler. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Sayın Genel Başkanım, izninizle Giresun Milletvekili adaylarımızı sahneye davet ederek toplu bir görüntü almak isteriz. Milletvekili adaylarımızı sahneye davet etmeden önce Ordu Milletvekili adayımız İdris Naim Şahin'i, Trabzon Milletvekilimiz Hüseyin Örsü ve Giresun İYİ Parti İl Başkanımız Sayın İsmail Bektaşoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Verdiği sözü, vatan aşkı arka değer, elbet kazanacak iyiler, gülümse Türkiye, geliyor Meral Akşener.
Şimdi Giresun'un umudu milletvekili adaylarımız sahneye geliyor. Mustafa Dizdar, Kaya Yıldız, Hakan Bektaş ve Ünzile Yüksel. Ve Millet İttifakımızın kıymetleri il ve ilçe başkanlarını da sahneye davet ediyorum. Birlikte birleşe birleşe kazanacağız. Birlikte Türkiye'ye umut olacağız. İşte Türkiye'nin umudu, geleceğimizin umudu, milletvekili adaylarımız. Geleceğimizin umudu, iyilerin umudu, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na selam olsun, yolumuz açık olsun, hayırlı ve uğurlu olsun. Çok az kaldı. Birlikte umutla inşa edeceğimiz yeni bir Türkiye'ye çok az kaldı.